Ey meni mahrum edip bezmi visalinden müdam, gayrı hane iltifatı üzere mihman eyleyen. Ey demadem reşk tığıyla benim kanım töküp, mey içip ağyar ile seyri gülistan eyleyen. Bunca kim ey mah efkanım işittin geceler, dimedin bir gece, kimdir bunca efkan eyleyen? Aşk derdiyle olur aşık mizacı müstakim, düşmenimdir dostlar bu derde derman eyleyen. Derdi hicran natuvan kılmış fuzuli hastayı, yok mudur ya Rab devayı derdi hicran eyleyen? Efendim bu gazelde müstakim kelimesi geçti. Müstakim istikamet demektir. Sırat-ı müstakim ise istikamet üzere doğru yol anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de bilhassa Fatiha suresinde hemen her gün namazlarda tekrar ettiğimiz İhdinas sıratel mustakim. Rabbim bizi doğru yola, istikamet üzere olan yola hidayet eyle. Senin yardımınla ancak biz bunu başarabiliriz demek istiyoruz. Hemen her rekatta, hemen değil mutlaka her rekatta Fatiha okuduğumuza göre ve her Fatiha'da İhdinas sıratel mustakim geçtiğine göre demek ki Cenab-ı Allah günde defalarca bunu bize tekrar ettirmektedir. Niçin bu duayı hem de namazda hem de her rekatta tekrar ediyoruz? Demek ki doğru yoldan sapmaya ne kadar meyilliyiz, ne kadar tehlikeler içindeyiz ki bunu durmadan tekrar etmek gibi bir mecburiyetimiz vardır. Sırat-ı müstakim ya da istikamet üzere olmak ne demektir? İnsanoğlu yaratılış itibariyle kendi kendine doğru yolu bulabilmekten acizdir. Bulamaz. Ne kadar akıllı, ne kadar uzman, ne kadar zeki, ne kadar dahi olursa olsun dünya hayatında gerek dünyanın cazibesi, gerek nefs ve şeytan gibi saptırıcı şeyler insanoğlunu doğru yolu bulmaktan zaman zaman mani olur, bırakmaz. Bu nedenle biz bir rehbere muhtacız. Doğru yolu götürecek, elimizden tutacak, türlü virajlardan, uçurumlardan bizi selametle geçirecek bir etek tutmalıyız. Yaratılışımızın böyle olduğunu bildiği için Allahu Teala insanlık tarihi boyunca 100.000'i aşkın elçi göndermiştir. Peygamberimizden önceki dönemlerde bazen yeryüzünde 100'den fazla peygamber bulunuyordu. Kimisi bir köye, kimisi bir aşirete, kimisi bir şehre, kimisi bir aileye gelmişti. O zamanki iletişim imkanlarına baktığımız zaman çoğunun da birbirinden haberi yoktu Allah elçilerinin. En son elçisi ise bütün alemlere peygamber olarak gelmiştir. Sırat-ı müstakim onun izinden gitmektir. Onu imtihan etmek değil. Aklım alsa da almasa da.
Görebilsem de göremesem de o doğru söyler. Onun yaptığı doğrudur, haktır, ona uymalıyım. Sırat-ı müstakim budur. Necip Fazıl'ın dediği gibi, hak Resul'ün dediği, akla güveni öldür, sana göl gibi gelen o çöl diyorsa çöldür. Sırat-ı müstakim budur. Çünkü biz vehim, vesvese, hayal, nefis, heva, şeytan gibi binbir çeldiriciye maruz bir durumda yaşıyoruz. Bunlar bize ayak takarlar. Sırat-ı müstakimi her an tutturabilmek imkansızdır. Yani acemi bir şoför olarak kendinizi tahayyül edin. Altınızdaki arabanın da çok iyi bir araba olmadığı, yolun da bozuk olduğunu düşünün. Bu şekilde doğru yolu nasıl bulacaksınız? Yaratılışımız böyle bizim. İnsan acizdir. İnsan yanılmaya çok müsaittir. Ve insanoğlu yine kendi zekasıyla her yanlışa bir kılıf uydurmaya, her yanlışa ve batıla hakmış gibi yaklaşmaya çok meyillidir yani. Bunu becerir, kendi kendini de kandırır. Öyleyse mutlaka muhakkak bir rehbere, bir doğru dürüst bir kılavuza, bir kaptana ihtiyaç vardır. Bu kaptanın peşinden gitmek sırat-ı müstakimdir. Sırat-ı müstakimden, yani istikamet üzere olmaktan, Allah'ın rızasına bizi götürecek yolda olmaktan hiçbir zaman bir nefes bile vazgeçmemeliyiz. Acziyetimizi, zayıflığımızı ve az önce bahsettiğim engelleyici şeyleri bilen Allahu Teala rahmetiyle bize Kur'an indirmiştir ve alemlere rahmet olan sevgili Habibini indirmiştir ki sırat-ı müstakimde giderken sağa sola sapmayalım, o eteğe tutunalım. Sırat-ı müstakim Allah Resulü'nün eteğine tutunarak Kur'an caddesinde direkt doğrudan yürüyebilmek azmidir. Ve elbette zordur. Cennet ucuz değildir. Allah'ın rızasına ulaşmak o kadar kolay değildir. Bir sürü çeldirici vardır ve bir sürü yoldan çıkarıcı şeyler vardır. Öyle ki biz bile yanlışı doğru diye kendi kendimizi inandırabiliriz. Bir büyük zattan duymuştum. Nefisten büyük müftü yoktur oğlum demişti. Her şeyin fetvasını nefis verir. En yanlış şeylerin bile fetvasını bulur, seni yanıltabilir. Öyleyse nefsi dinlemeden, akla da haddinden fazla değer vermeden Allah Resulüne ve Kur'an-ı Kerim'e uy, o ne diyorsa öyle yap. Anlasan da anlamasan da. Düşününüz ki veda hutbesini verildiği sahneyi gözünüzün önüne getiriniz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatına 8 ay kala Medine'den Mekke'ye hac ettiler. Hacı Ekber idi. 10 senede bir gelen.
Efendimizin hacca gideceği duyulunca bütün Arabistan Mekke'ye akın etti. O zamana kadar görmeyenler de gördüler. Görmeden iman edenler, Müslüman olanlar son peygamberin hayatta olduğunu ve hacca geleceğini bildikleri için hepsi Mekke'ye akın ettiler. Muazzam bir kalabalık oluştu. Hatta o kadar ki kalabalık, izdiham birbirine ezmekteydi. Peygamberimiz aralarından geçerken "Üskün ya eyyühen nas" diyordu. Ey insanlar sakin olun, sakin olun. Onu görebilmek için birbirinin üstüne çıkıyorlardı insanlar. İşte o hac esnasında Arafat tepesinde insanlığın, bütün insanlığın önderi insanlığa son mesajını vermek üzere hutbe verdi. Veda hutbesi. En meşhur hutbedir ve en sağlam hadistir. Çünkü bizzat orada kendileri buyuruyor. Burada olanlar olmayanlara sözlerimi ulaştırsın. Bizzat kendisi emreder. Böyle olunca da o kelimeler hepsi tek tek ezberlendi. Bir rivayete göre 100.000'i aşkın bir kalabalık onu dinliyordu. Ve öyle bir disiplin içinde saf saf dizilmişlerdi ki her 100 safta bir sahabi, gür sesli bir sahabi, peygamberden duyduğunu Resulullah diyor ki diyerek arkaya bağırırdı. O zaman mikrofon ses düzeni olmadığı için bu şekilde her kelimesi adeta insanlığa nakşedildi. Sırat-ı Mustakim'in özeti Allah Resulü'nün son veda hutbesidir. Ve okuduğunuz zaman dikkat ederseniz pek çok konuya değinir. Miras haklarından, kadın haklarından, faiz meselesinden, kan davasından, müşriklikten İslam'a kadar hemen her konuya değinir. Kısa bir konuşmada bu kadar çok konuya değinmesine rağmen asla karmaşaya düşmez. Muazzam bir hitabet örneğidir. İşte Allah Resulü'nün vefatından önce bütün insanlara seslendiği veda hutbesi Sırat-ı Müstakim dediğimiz Allah'a giden yolun özeti niteliğindedir, haritası niteliğindedir. Orada daha ilk cümlesi mucizedir. Ey Nas diye hitaba başlar. Nas ne demek? İnsanlar diye çevriliyor. Aslında doğru bir çeviri değildir. Nas insanlık demek. Ey insanlık diye hitap ediyor. Yani orada olmayanlar da işin içinde. Ey insanlık. Allah'ın son peygamberi son hutbesinde ey insanlık sözümü iyi dinleyin diye başlıyor. Burada olanlar olmayanlara dediklerimi bildirsin. Ve ikinci mucize geliyor, ikinci cümle. Bilmiyorum, belki seneye bu vakitte sizlerle bir araya gelemeyeceğiz. Hakikaten bu hutbeden 8 ay sonra kendileri vefat ettiler. Önceden haber verdiler. Bilmiyorum, belki bir araya gelemeyeceğiz. Ölüm yakın demek ki. Bu cümleden sonra Hazreti Ebubekir'in ağladığı görüldü. Konuşması esnasına döndü. Niçin ağlıyorsun ey Ebubekir? Hazreti Ebubekir dedi ki ey Allah'ın Resulü, vazifenizin bittiğini söylüyorsunuz. Öyleyse aramızdan ayrılacaksınız demek ki. Ey Ebubekir, hangi peygamber ümmetinin içinde ebediyen kaldı ki ben de kalayım diye buyurdu. Daha sonra devam etti.
Konuşma esnasında vahiy geldi. Muhteşem bir manzara. Yüz binler, 100.000'i aşkın kişi Allah Resulüne vahiy geldiğini seyrediyor. Devenin üzerinde Allah Resulü'nün başı önüne eğildi. Bildiler ki o sırada Allah konuşuyor. Cenab-ı Allah konuşuyor. Muhteşem bir sükût. Herkes nefesini tutmuş. Bir müddet sonra mübarek başlarını kaldırdılar ve gelen ayetleri okudular. Okuduğu ayet şu idi. Bugün dininizi ikmal eyledim. Bugün dininizi tamamladım. Ve sadece İslam'dan razı oldum. Allah katında din İslam'dır. Allah mesajını bildirdi. Demek ki Allah Resulü'nün vazifesinin bittiği bu ayetlerle anlaşılıyor. Sırat-ı müstakim bu kadar apaçık yol levhalarıyla insanlığın önüne serilmiş oldu. Kur'an-ı Kerim'e ve Allah'ın son elçisine anlayarak ya da anlamayarak muhakkak uymak lazım. Günümüzde bir yanlış şey var. Bunu çok duyuyorum. Efendim anlamam lazım, aklıma yatması lazım. Böyle olursa bu din sadece uzmanların dini olur. Sadece bilim adamlarının, aklı yetenlerin, zeki insanların dini olur. Oysa bu din bütün insanlığa gelmiştir. Anlayana da anlamayana da gelmiştir. Kendileri alemlere rahmettir ve anlayan, anlamayan, cahil, alim, zeki ya da ahmak kim olursa olsun Allah'ı bir, son peygamberi Allah'ın elçisi olarak kabul edip dediklerine baş kesmekle mükelleftir. Bu yüzdendir ki Kur'an-ı Kerim'de semi'na ve ata'na sözüyle müminler tavsif edilir. Duyduk ve itaat ettik. Bakın duyduk, anladık, aklımız erdi, tamam imtihan ettik, öyle bir şey yok. Duyduk ve itaat ettik. Müminler böyledirler, gaybe de inanırlar. Gayb ne demek? Göremediğimiz ya da aklımızın alamadığı şey. Allah Resulü dedi mi? Dedi. O öyle mi diyor? Öyledir. Öyleyse onun dediği doğrudur deyip kabul etmektir. Sırat-ı müstakimin kısaltılmış şekli, kestirme şekli budur efendim.